Abi geçen hafta bir arkadaş bana bir video gönderdi.
Hı hı.
Bir kedi var yolda, bir de araba var.
Yanlış bir şey olmuyor ama yani hayvan haklarına aykırı bir durumda e, karşı karşıya değilsiniz.
Ee, kedi ölmüyor. Kedi ölmüyor.
Kedi...
Ama kedi bizim futbolcular gibi düşünüyor. Bizim bazı futbolcu, bizde oynayan bazı futbolcular gibi düşünüyor. Gökmen Özdenak kulakları çınlasın, bana habire telefon açıyor yıllardır. Ya ne olursun televizyonda şu sahte futbolculara bir konuş ya Gökmen, nasıl konuşacağız? Konuşa konuşa dilimizde tüy bitti yani. Adamlar atıyorlar kendilerini. Önce bir kediyi seyredelim ama şunu söylüyorum. Şimdi bu kediyi oynatacağım size. Siz kediyi zaten görünce diyeceksiniz ki yuh.
Ben önce ya hayvan ezildi zannettim ya ve yüz Allah falan dedim.
Böyle bir şey olur mu diyeceksiniz. Öyle bir şey yok. Fakat seneye inşallah seneye arkadaşlar inşallah seneye kendini atan futbolcuları teker teker ayıklaya ayıklaya sahtekar kedi adında oynatacağım.
Baktım.
Bakalım Türk futbolunda ne olacak?
Bölümün adı Sahtekar Kedi mi?
Sahtekar kedi olacak. Futbolcu değil. Futbolcu sahtekar olmaz.
Jeneriği de bu olmalı.
Futbolcu düzgün adam olur. Mert olur. Sahtekar kedidir. Oynatalım sahtekar kediyi.
Bakın yürüyor.
Bir daha oynat. <laughs>
Ya bu kediye acaba bir şey söyleyeceğim ya. Daha önceden çarpmış olabilir mi bir araç? Öyle bir şey olmasın burada.
Yok abi ya.
Yok ama duruyor <laughs> değil mi? Allah Allah.
Motorun sesinden mi korktu acaba?
Motorun sesinden falan mı korkuyor bu hayvan?
Yok abi, motor orada.
İrkilmiş olabilir.
Ne motoru?
Ses geçerken yanından motor geçiyor hocam.
Olur mu ya?
Bak.
Ya kediler arabanın önünden yürürler ya şeyden. Motordan.
Allah Allah.
Şuraya baksanıza ya.
E bak hemen ev sahibi gelmiş ya. Sahibi gel.
Abi çok futbolcu Türkiye'de böyle.
Kedi yürüyor şu anda. Motor yanından geçiyor. Arada bayağı bir mesafe var. Korkmuş. Korkudan mı bir şey geçiriyor hayvan acaba?
Ya şimdi e, evden gelen adam kediyi bırakıp kediyi bırakıp kedinin bağını gördükten sonra motorun peşinden koşabilir hocam.
Ben vallahi ezildi zannettim. Verilmez bu video diyecektim.
<laughs> Kediyi çarptın diye.
Motordakiler de bakıyorlar ne oluyor ya, bir şey mi var diye.
Kedi yakacaktı motorcuları hocam. Motor kullananlar.
Koşan adam motor ezdi diye motora kızıyor bence.
Abi kediyi böyle diyorsunuz da bizim futbolcular böyle değil mi?
Alalım görüntüyü.
Oynatalım mı bazılarını?
Ha, onları oynatalım bence.
Bir oynatalım ya.
Kedi.
Bu sene gider şey yani. Seneye bunu yapacağım ama. Seneye sahtekar kediyi oynatacağım. Başlık sahtekar kedi olacak. Oynatalım bakalım.
Allah Allah. Araba arada böyle yarım metre mesafe var ya.
Futbolcular sahtekar değildir. Futbolcular arkadaşlarının paralarıyla oynamazlar. Onların emeklerine saygı duyarlar. Kendilerini atmaz futbolcular. Oynatalım bakalım. Bizde acaba oluyor mu?
Üsttekini alabiliriz.
Üç kişi itmiş hocam.
Bu kediyi nerede gördün hocam sen?
Yolda.
Devam devam oynatın geçin.
En çok Gomis'inki benziyor kediye.
Sahtekar kedi. Futbolcular sahtekar olamaz. Sakın aklınıza bir şey gelmesin.
Kedi o değil mi? Kedidir o.
Kedi, sahtekar kedi o. Kedi o. Futbolcular akıllı adamlar. Arkadaşların emeğiyle oynamazlar. Yani hırsızlık yapmazlar.
Fakat ben bunu penaltı zannettim hocam. Önce penaltı zannettim Altay Galatasaray maçında.
Değil mi?
Temas bile yokmuş ya.
Baksana. Baba bak.
Baksana hocam valla.
Havada gidiyor bak.
Baksana hocam. Of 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 of.
Havada vuruluyor değil mi?
Ya.
Ama hemen hepsi dönüyorlar. Kedi de öyle. Hemen dönüp bakıyor ama motora da.
Ya o kedide inşallah başka bir şey yoktur ya. Ya vallahi o kadar oyuncu olamaz ya.
Normal değil. Tabii olamaz.
Normal değil o kedinin ama durumu.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Arada bir metre var hocam ya.
Aynen.
E burada da bir metre var yani futbolda da hemen bir metre yok da otuz santim var, yirmi santim var. Ayıp değil mi? Ama futbolcular sahtekar olamazlar. Futbolcular dürüst insanlardır. Hiçbir şekilde pozisyon hırsızlığı yapmazlar. Puan hırsızlığı yapmazlar. Bak öldü. Mahvoldu çocuk. Kaç tane var ya?
Hocam biz de bu işin içinden geldik de bu hepsi genellemek
Neyse.
Baba bak, baba bak. Bak şimdi bak.
doğru değil yani. Bir de bunları tenzih
Hop.
Tabii tabii. Şimdi şöyle, şöyle
etmeyen oyuncular var, onu da söyleyelim.
Başka var mı görüntü?
Yani
temas olanları hadi bir yere koyarım ama arada temas olmadan atanlar var
tabii
Arkadaşlar
atanlar var.
ya.
temas olduğu zaman en az
Yani biz de oynadık. Bütün oyuncuları genelleme yapmamak gerek.
Ya yok tabii ki oyuncuları.
temas, yani bir temas olduğu zaman oynatmıyoruz bakın.
Kendini atan futbolcular hocam.
Temas olmayanlar.
Tamam.
Temas oldu mu ayrı bir olay. O verilir mi? Ama hiç temas olmadan ayıp oluyor abi ya.
Hocam bu görüntülerde
Kedide temas var mı? Kediyi bir daha oynatın.
Kedide temas yok.
rüzgar geçti.
Sen de ke kedi, kedi, kediye taktı hocam.
Ya biz kediyi niye oynatıyoruz? Temas olmadığı için oynatıyoruz.
Abi
Kedide temas yok ki.
kedi burada yürüyor normal.
Kedi gidiyor. Baksana.
Duruyor.
Buyur.
Sen de maç anlatır gibi var ya.
Tövbe.
Kedi yürüyor gidiyor Ender.
Buyur abi.
Var ya.
Ya kedi korkudan mı kalp krizi falan mı geçiriyor acaba ya?
Canım benim ya var ya. Hiç.
Ya bıraksın, yolda geziyor herif ya.
Vallahi
Ben bu işi anlayamadım ya.
gürültü mü oldu canım benim. Görmüyor musun hayvan dönüyor ediyor. Bir
Eser
Allah Allah, hayvan ama ezildi gibi yapıyor.
şey mi oldu? Bence bir şey yani
Tabii ya.
hocam biliyorsun Ender şaka
Bence o hayvana bir şey oldu ha.
bir şey oldu bence de.
maka iyi futbolcu ama adam İngiltere'ye manşet oldu Mert Hakan ya. Allah aşkına at at takla at.
Orada yine temas var hoca, ya Levent abi ya.
Tamam ama yani öyle attı dönerek bakarak atıyorsun yani.
Bizim dediklerimiz öyle değil.
<laughs> Yani
Değil mi?
Evet, hiç temas olmayacak.
evet.
Bir de tabii Mert Hakan yaptı da onun gibi çok oyuncu da var yapan. Yalnız onu alıp böyle bir kenara
Ya
Tabii tabii yani.
koymak doğru değil.
geçen hafta vardı bir üç şey daha.
Abicim bak Rea'cim bir şey söylüyorum abi. Takım makımdan bahsetmiyorum ya. Hiçbir o takım bu takım şu kadardan bahsetmiyorum ya.
Hocam ben sizin için söylemedim.
O takım olur bu takım olur şu takım olur.
Şimdi Le- Levent abi söyleyince söyledim.
Ben sahte iş yapan, pozisyon hırsızlığı yapan futbolculardan bahsediyorum. Hangi takımda olursa olsun. Üst lig, alt lig, amatör lig, Süper Lig. Ben sahte iş yapan kalkan topçulardan bahsediyorum. Yoksa ya bu da yapmış, o takımdan bunu alalım, bu takımdan da bunu getirelim fikrinde değilim. Kimseye de hesap vermek mecburiyetinde değilim. Kendini atanları seneye getireceğim, buraya koyacağım. Başında da sahtekar kedi yazacağım. Hadi bakalım.
Ama futbolcular atmamıştır diyeceğiz.
Futbolcular atmaz.
Bu e, mesela bizim zamanımız, hele bizden önce Erman Hoca zamanları, neyse bizim zamanımız belki bizden sonra bile jenerasyonda bu kadar yoktu Ender. Bu son zamanlarda olmaya başladı.
Bir de var var artık.
Bak ben bu kadar olay böyle abartılı bütün takımlarda bütün oyuncular böyle genelde yaptı demiyoruz da bazı oyuncuların çok abarttığını düşünüyorum. Yani burada bir liste versek on tane falan net mesela o listeye girecek.
Ya
yedi sekiz kere maçlarda bunu tekrarlamış oyuncular var bu sezon.
hocanın ayağı kırıldı, dizi kırıldı, adam kart görmedi.
Ben gol attım ya Beşiktaş maçı Zalata gol attım. Bir takla atmadım, düştüm kaldım. Diz kapağım patella kırıldı Ender. Gol attım pozisyon.
Ama kaleci kırmızı görmedi değil mi?
Kart görmedi. Hiçbir şey yok.
<laughs> Ya pardon.
Hiçbir şey yok. Geldi vurdu.
Ya.
Direkt vurdu. Zalat dizle çarpıştık. Gol oldu. Ben takla atmadım, düştüm. S D geldi çıkardı beni. Ondan sonra bir tane sağlıkçı vardı. Atatürk Stadı'nda T R T'de maçı veriyor. Sıkı dur. Geldi kalktı. Şaban Acarbay diye İzmir'de bilirler. Bandaj yaptı dizime Ender.
Bizim doktor meşhur.
Dizim kırılmış bak.
Kırığı.
Patella dizim ikiye bölünmüş. Dedi ki kalk oynarsın. Biz bilmiyoruz, yirmi üç yaşında kalktım ben ayağa. Adım attım. Diz kapağın kırılmış. Tam ortadan. Yere düştüm. Hastaneye hemen ondan sonra hastanede bir çektiler.
Kalk oynarsın diyor değil mi?
Kalk oynarsın diyor bana, bandaj bir de yaptı oraya. Bildiğimiz bandaj var ya.
Sprey var mı?
Sprey yok, soğutucu yok, bandaj bandaj yaptı oyna.
Ah. Sprey olsa sihirli sprey.
İyi dizlik yoktu. Dizlik takıp oyna hani diyecekti. Hastaneye gittik. Diz kapağı patelladan kırık dendi.
Ameliyat oldu değil mi hocam?
Ameliyat oldum. Sonra İsviçre'ye gittim, İngiltere, Almanya'da Wolfhard Müller'e gittim. altı ay kaldım. Hmm. Öyle toparladım. O da toparlamak ne kadarsa.